Bugün aramızda çok değerli Mustafa hocamız bizimle beraber küçük bir söyleşi yapacağız. Biz yakinen tanıyoruz. E, maçımızı da yönetti profesyonel oynadığımız zamanlarda.
Evet.
E, sizlerle küçük bir söyleşi yapacak. Güzel sorularınız varsa hakemlik hakkında, maç hakkında, maçta olabilecek pozisyonlarla ilgili kafanıza takılan güzel bir soru varsa, sorular varsa hocamıza soracağız. Hocamız bizi yanıtlayacak.
Merhaba. Biz de oturalım. Şöyle. Olur mu? Daha samimi olsun. on sekiz on dokuz yaşında hakemliğe başladım. Ben de futbolcu olmak istedim ama yeteneklerim yetersizdi. Hakemlikte daha iyiydim. Orada yoluma devam ettim. Ee, aşağı yukarı yirmi yedi yirmi sekiz sene yaptım profesyonel liglerde. Ee, bunun on iki on üç senesi Süper Lig'de geçti. O formasını giydiğiniz takımların müsabakalarını yönettim. Geçen sene de bıraktım. Mutluyuz. Sizlerle olmaktan da çok mutluyum.
Şu ana kadar e, derbi maçı yönettiniz mi?
Şöyle söyleyeyim, herkes için derbi olmayabilir ama benim için çok derbi maçı yönettim. Mesela Antalya-Alanya maçı yönettim. Kupa yarı finaliydi. Bu benim için bir derbiydi. Ve Antalya'da yaşayan Antalyalı biri olarak yönettim. Ki mesela benim hayatımdaki en önemli maçlardan bir tanesidir.
Ee, ismim Cemal Can Ayhan. Hiç e, hakemlik para kazandırıyor mu?
Hakemlik para kazandırıyor mu? Evet kazandırıyor ama hakemlik her şeyden, paradan daha çok manevi anlamda çok şey kazandırıyor.
Merhaba, ben Necip Kuzey. Hiç İlk maçınız hangisi? Hangi maçı yönettiniz ilk?
İlk maçım e, Muğla maçı yönettim. Üçüncü ligde biliyorsun biz de sizin gibi başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Amatörde maç yönetiyoruz. Sonra Bal Ligi var şu an. Bal Ligi'nde maç yönetiyoruz. Sonra üçüncü ligde maç yönetiyoruz. Başarılı oldukça yukarıya doğru çıkıyoruz. Yani mesela benim Süper Lig'e çıkmam dokuz sene sürdü. Başka ne zaman offside olmaz? Kendi yarı sahasından çıkarsa olsun.
Kendi yarısından hocam. Bir de hocam taşlar atılırken.
Evet. Tebrik ederim. Bak bunu bilmem bile çok güzel.
Penal- penaltı kullanırken duraksamak yasak değil mi artık?
Son vuruşta.
Son vuruşta böyle duraksamak yasak değil mi?
Yani en son topa vurduğu an var ya, orada duraksamak yasak.
Hı.
Hız alırken koşmaya başladığı esnasında durup kalkabilir.
Hı.
En son topa vurduğu.
Ve son top vurduğunda.
Hocam normal e, maçlarda hocam saha genişliği kaç metre?
Profesyonel müsabakalarda yüz yüz on uzunluk, altmış dört yetmiş beş genişlik.